Easy go.
Hepinize yepyeni bir FIFA Mobile videosu arkadaşlar. Bu videoda efsane bir gen yükseltme yapacağız. Çok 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 büyük bir gen yükseltme değil ama gene de çok güzel bir gen yükseltme olacak. Bu arada Tots eklendi oyuna, ekleneli bir yarım saat falan oldu saat. Şu anda 10.30 arkadaşlar. Ben şöyle biraz oynadım. Eğer bakın burada da bedavaya aldığımız oyuncuyu bilmiyorum. Hesaplamadım. Yarın bir yerlerden bakayım arkadaşlar. Bakın topluluktan mı bakıyorduk oraya? Galiba bu. Evet. Bakın buradan 99 bedavaysa ki bence en az 99'du. Çünkü geçen etkinliklerde, hayır, geçen etkinlikte 2 tane 99 aldık bedavaya. Ben 100 bile olabileceğini düşünüyorum. 99 olsa bile Wan-Bissaka, ama buradaki özelliği 7 dereceli olması. Gerçekten benim takımım 3-4 derece ve 7 derece aşırı mükemmel olur. Ve 100 geni bedava alabilecek kesinlikle Zapata'yı alacağım. Çünkü müthiş bir kartı var arkadaşlar. Ve burada 100 birlik 10 derecelik Alaba var. Büyük ihtimalle Alaba beleş değildir. Çünkü yani burada illaki beleş olmayan bir oyuncu var diye belki de yoktur. Alırız Alaba'yı belki de. Ama alamayız diye düşünüyorum. Ama en kötü Zapata veya Wan-Bissaka alabiliriz diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, şu an pek oyuncu almayacağım. 20 milyon coins'im var. Hepsini Tots için sakladım. Tots'ta çok büyük şeyler yapacağız. Zaten bir şeyler yaptıkça videolarını da çekeceğim. Böyle şunu aldım, bunu aldım falan. Gen yükseltme olarak Tots'ta bak mesela bu gen yükseltmede 125 gen olduk ya arkadaşlar. O gen yükseltmede 130 gen olacağız. O kadar net diyorum bakın size. Zaten oyuncular bende vardı. Şey yapmayacağım. 99'luk Asensio'yu almıştım etkinlikten ve 123 gen olduk bir tertemiz. Şuradan 99'luk Griezmann'ı da aldık ve 123 gen kaldık. Büyük ihtimalle boost'unu yükseltince bir gen atlayacağız, o da ayrı. Ben bunu bu arada bir kere pazara koyup satmayı denediğim için derecesi düşük. Şöyle derece transfer diyelim. Aynen. Bizim oyuncu yokmuş arkadaşlar. Diğer takımda mı ne? Hop şöyle çıkartalım. Kimdi? Ha, Mesut. Şöyle bir tane gümüş oyuncu koyalım. Sağ kanattaki oyuncu kimdi? Sanson'du galiba. Normalde ben zaten 4-3-1-2 oynuyordum arkadaşlar. O yüzden yani bunlar şey nasıl diyeyim, hani öyle sırf o pozisyona dursun diye koydum. Şöyle arkadaşlar hemen bir Griezmann'ımızın derecesini transfer edelim. Derece transfer dedik. Mesut Özil'in derecesini transfer ediyoruz. Bu oyuncuları satınca umarım iyi bir para gelir. O Tots görevini tamamladık. Nice. Şöyle direkt devam ede basacağım arkadaşlar. G diyeceğim.
Şöyle hemen Asensio'yu da 3. DC'mizi transfer edelim Sanson'dan. Evet şöyle 50.000. Buraya biraz coins veriyoruz ama çok da önemli değil. Çünkü 50.000 artık 20 milyon coins'imiz var yani artık onu da düşünmeyelim arkadaşlar. Bakın bu bölüm transferlerimiz bu kadar ama hani bu kadar az transferler gen yükseltmeme şekliyle diyor olabilirsiniz. Gen yükselteceğiz arkadaşlar. Transfer yapmayacağım fazla. Bu Griezmann'ın boost'u mu? Aynen basalım hızlı bir şekilde. Büyük ihtimalle ileride hiç ihtiyacım olmayacak bu boost'a ama olsun, Griezmann'ın canı sağ olsun. Bu arada umarım Griezmann'ın Asensio'da iyilerdir. Çünkü gerçekten iki tane aynı etkinlikten, iki tane 99, iki tane aynı ligden Santiago'yu aldım. Jeton görevi falan tamamladık Beckham şeylerinden. 124 oldu, 124 olmuşuz. Kimyamız düşmüş. Şunu yapsak artabilir kimyamız. Belki. Aynen. Bak çünkü Bender'le Goretzka kimya yaptı. Huntelaar'la da Goretzka kimya yaptı ve çözdük olayı arkadaşlar. Şimdi kimin genini yükseltsek diye düşünüyorum. Bu kadroda bence bak Santiago zaten kesin değişecek. Zapata alacağım. Sağ kanata belki Bile gelebilir. O yüzden Griezmann yüksel. Hatta Griezmann'a bir gen basalım. Bak ikonu niye? Bu arada 100 gen yapamıyoruz arkadaşlar. XP'miz yetmiyor. <laughs> O yüzden biraz daha düşük oyunculara XP basacağız. Mesela Beckham'a basamıyoruz değil mi? Şöyle bir yapalım Beckham'da. Evet şu anda Blank'e basalım bir gen daha. Etkinlikte zaten Alaba'yı alamayacağız büyük ihtimalle. Hop şöyle. Ama hiç XP'miz kalmıyor be arkadaşlar. Bilmiyorum yükseltsem mi şu anda? Yükselttim gitti lan. Vallahi arkadaşlar yükselttik gitti. 96 oldu Blank. Hiç XP'miz falan kalmadı. Şu Beckham XP'lerini alınca acaba Beckham'ı da yükseltebiliyor muyuz? Şunu bir alalım. 10 normal parça verdi. Hop şöyle şunları da alalım. Büyük ihtimalle yükseltemiyoruz. Az verdi bayağı. Hop şunu da alalım. Bir de yıldız biletinde görev varmış. Tamam arkadaşlar hemen şunu da alalım. Hemen geri dönelim. Şimdi fazla XP'miz olmadığı için oyuncu yükseltemiyoruz. O yüzden oyuncu almamız lazım. Griezmann için kaç XP gerekiyor? 1 milyondan azsa yüksel. 1 milyon 600 bin. Carlos için şöyle. Carlos için hemen böyle defans oyuncusu alalım arkadaşlar birkaç tane. Şöyle şunu 96 yapalım veya 97 yapalım. Sokrates falan çıkar belki. Fiyat diyeceğim. 2,5 milyon diyeceğim. Lan 3,5 yazdım. 2,5 milyon alabildiğim oyuncuları alacağım arkadaşlar. 2,5 milyon. Oo çok iyi. Oo 98'li Kallay falan da var. Onunla da Neymar'ı yükselteceğiz. Güzel. 1,5 milyon çıkar mısınız peki?
Çıkmadılar. 1.8'e 1.750 yazalım. Çünkü bir sürü yolcu alacağımız için coins şu anda önemli arkadaşlar. Tamam. Oho, Griezmann falan da var ha. Şöyle orta saha yükseltmeyeceğiz. Orta saha almaya gerek yok. Böyle bir tane soket salalım. Ondan sonra forvet yok. Ha, bir tane daha Sokrates varmış. Onu da aldım arkadaşlar. Şöyle 1.9 yazalım. 1.900.000. Şöyle Griezmann var mı diye bakacağım bir. Yok galiba. Var ama satılmış arkadaşlar. Şöyle biraz daha bakıyorum. Evet, Griezmann yok. Olanlar hep satılmış. Şunlardan da alalım birkaç tane. Çünkü şimdi lazım olmasa bile ileride lazım olacak. Şöyle Sokrates alalım. İki tane daha. Büyük ihtimalle yeter ama bir tane daha alalım biz. Tamam. Şöyle gelelim arkadaşlar. Şimdi Carlos'a seviye basacağız. Ama oyuna da çok iyi sol bekler geldi. Carlos'a basmasam mı diye de düşünüyorum ama basalım. Hop hop. 96 yapar mıyız? Çok iyi. 96 yaptık. Bu güzel oldu. Yalnız arkadaşlar şu anda 6 milyon Carlos'a bastık. 125 gen olduk mu? Hop, olmamışız. Acaba kaç gen var 125 gen? DC falan yükseltelim bir. DC yükseltebiliyorsak eğer. Bir tane yükseltebiliyormuşuz gerçi onu da. Kimi basalım? Şu anda basacak hiçbir oyuncu yok. Ben hiç şey gerek yok yani. Şimdi Griezmann'a gen basabiliyor muyuz acaba? Hop, bir Halley 505. Aslında arkadaşlar Huntelaar'a basalım. Huntelaar'a alacağımız o. Hatta Johnny'ye ben bir gen basmıştım. Johnny'ye basalım. Halley'i bastım. Hop şöyle. Gerçekten yine olmuyor arkadaşlar. Ve o yüzden biz hemen bir tane daha Halley alacağız mecburen. Gerçekten çok fazla coin harcadık. Griezmann da çıkmıyor zaten. Griezmann niye çıkmıyor? Evet, 6 milyonumuz kaldı sadece. Gerçekten ben hani dedim 20 milyonumuz var arkadaşlar. Böyle 5-6 milyon harcayayım yeter demiştim ama gerçekten bu oyuncu alma işi bayağı sıkıntılıymış. Halle'yi iki tane bastım. Yone'yi 96 gen yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Tamam, çok iyi. Yone'yi de 90. Ama 125 olalım. Olamadık.
Gerçekten çok iyi bir şekilde 125 gen olamadık arkadaşlar. Bu arada ben bir tane bonus gen basmıştım videodan önce. Bugün Tosun geleceğini bilmiyordum. Ya mesela şu an dedim ki arkadaşlar hiç yükseltmeseydim keşke bu oyuncuları. Yani neden diyeceksiniz? 15 milyon coins'im gitti. Adama da koyuyor yani. Ben bu coins'i bir ayda biriktiydim. Yani gel büyük transfer etkinliği boyunca hiç şey yapmadım. Umarım sattığımız oyunculardan 10 milyon coins'imiz oluyor arkadaşlar. Neyse bu videomuz da bu kadardı. Fazla bir şey yapmadık. 15 milyon coins harcadık. Gerçekten fazla bir şey yapmadık arkadaşlar. Daha çok FIFA Mobile videosu istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.